Evet dostlar, Sakallı Man'in yeni bir söyleşi videosuna hoş geldiniz. Aslında bugün yani hep de aynı konuları söylemek istemiyorum. Şimdi YouTube'dan nasıl para kazanılır ya da efendime söyleyeyim ya da başka yerden nasıl para kazanılır. Dostlar, videolar orada YouTube'da mevcut. Gireceksiniz, bakacaksınız, yapacaksınız. Aslında benim bugün söylemek istediğim konular çok farklı. Böyle birazcık güncel, magazin ya da spor konuşmak. Şimdi dostlar, ilk baş gelin şu biten sezonu bir konuşalım, değerlendirelim. Ben bir Galatasaraylıyım. Normal bir Galatasaraylıyım. Galatasaray bütün maçları takip ediyorum. Şampiyonluğunu da çok sevindim. Hatta kutlamalardaydım. Ama şimdi yeni sezondan benim beklentim Galatasaray'da. Şimdi Galatasaray'da çok büyük açıklar var. Bir kere Muslera, bakın Muslera satılmaz. İsterse 100 milyon dolar versinler. Muslera'yı satmayacaksınız. Çünkü kale bir takımın her şeyidir. Kaledeki adam sağlam değilse, Sinan Bolat ya da herhangi başka bir kaleci gibi olursa Galatasaray hani sezonun ilk yarısında dörtlük takımdı yani. Herkesten 4 diyor. 4 çeker diyorlar ya, öyle olur yine yeni sezon. Kalede Muslera olacak. Defansa sağ kanada bir oyuncu alacaksınız. Stoperlere değil, sol kanat değil. Orta sahaya bakın, bir oyuncu en az şart. Hırçın bir oyuncu. Genç hırçın. Melo tarzında. Kanatlara alınabilir mi? Muhakkak bak, muhakkak iki tane yabancı forvet. Çift forvete dönülmesini gerekiyor bence Galatasaray'da. Bu Burak'la gitmez. Burak çok büyük bir oyuncu ama bu Burak'la gitmez. Diğer takımlara gelince dostlar, diğer takımlar da çok iyi bir şekilde mücadele ettiler. Aslına bakarsanız yani çok mükemmel bir sezon geçirdik. Yani son ana kadar bakın Fenerbahçe'nin belediye maçında puan kaybetmesine kadar heyecan doruktaydı. Fenerbahçe o maçı kazansaydı son maça kalıyordu. Çok güzel bir sezondu. Galatasaray'ın da bu akşam maçı var Bursaspor'la Türkiye Kupası finalinde. Bursaspor da inanılmaz bir takım. Yani ben Bursa'yı da takip ediyorum. Tek kelimeyle Türkiye'deki en iyi, bakın şampiyon olmamış ama en iyi top oynayan takımı. Bakın bu akşam çok zorlu bir maç. Bursa kazanabilir. Ben Bursa'nın kazanacağını inanıyorum. Kalede Muslera yok. Ama tabii yani <laughs> inşallah biz kazanırız. Gelelim dostlar Şampiyonlar Ligi finaline. Juventus ve Bayern, ne Bayern Münih ya? Barcelona. Bayern Münih beni andı. Dostlar bu maçta cumartesi günü mü oynanacak? Pazar günü işte, hafta sonu bir gün. O maçta inanılmaz zor geçecek. Yani bir kere yani İtalya Ligi'ni takip ediyorsanız İtalya takımında, yani İtalya Ligi'nden bir takım finale çıkmışsa, böyle önemli bir başarı elde edecekse Bir kere bakın ilk baş defans. Barcelona ne yapıyor? Çok çabuk top. Ama ben Juventus'un bir ihtimal kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok iyi defans yapan bir takım. İtalya dediğin zaman defans ağırlık. Hani 5 tane defans oyuncusu, 3 tane orta saha falan, bir tane forvet. Hani ben Barcelona tabii ki de bir adım öndedir ama benim içimden Juventus'u kazanması geçiyor. Pirlo olsun, Buffon olsun çok sevdiğim oyuncular. Bunların son bir defa daha Şampiyonlar Ligi'ni kazanması isterim. Çünkü bundan sonra bir daha zor. Yani Şampiyonlar Ligi'ni kazanması. Evet yani bu yani dostlar siz eğer böyle bahis falan oynuyorsanız Juventus oynayabilirsiniz ya da Bursaspor'a. <laughs> Öyle diyeyim ben size. Gelelim dostlar kanalla ilgili birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Kanalımızda bildiğiniz gibi GTA Vice City'ye başlayacağımı söylemiştim. GTA Vice City videoları dostlar hafta sonundan itibaren gelmeye başlayacak. Hafta sonu öyle ayarladım, düşündüm. Hafta sonundan itibaren YouTube'a koymaya başlayacağım. Aslında baktığınız zaman dostlar ben böyle kendi başıma değil de canlı yayında ya da sizlerle birlikte oyunlar oynamayı istiyorum. Çünkü şimdi dostlar kanallara baktığınız zaman YouTube'da bir kanal hani tek başına devam ettiriyorsa hoş güzel de böyle çoklu oyuncu devam ettirdiği zaman daha çok güzel oluyor, hoş oluyor. Ben öyle daha çok seviyorum. Yani iki oyunculu mesela işte atıyorum herkesin oynadığı Minecraft çoklu. Ben Minecraft'ı seviyorum. Sevmiyorum demedim ama çok insan oynuyor. Ama tek başına çekilen Minecraft'ları izlemeyi sevmiyorum. Ben tek. Çoklu oyunculu daha çok hoşuma gidiyor. Euro Truck olsun. O da çoklu oyunculu bence. Tek başına yani single'dan daha iyi multiplayer. Şimdi dostlar GTA Vice City çekeceğim. Çok eski, evet ben de biliyorum çok eski bir oyun ama inanın çok eğleneceğiz. Buraya GTA 5'i de çekebilirim. Ben PlayStation'da GTA 5'i bitirdim. 3'te 4'te. Ama emin olun evet o inanılmaz zevk aldım ama GTA Vice City'nin verdiği tadı hiçbir oyun vermiyor. Şimdi küçük arkadaşlarımız tabii ki de GTA Vice City'yi bilmeyebilir. Hani ilk çıktığı zamanlar. Sonradan oynamış olabilirler ama ilk çıktığı zamanlarda oynasalardı inanılmaz keyif alırlardı. Gelelim dostlar. Ya aslına bakarsanız facecam'li yapmak istiyordum bu konuşmalar ama böyle gerekti. Şimdi dostlar YouTube'da aslına bakarsanız YouTube Türkiye açısından yani Türk oyun severler açısından Çok inanılmaz kaliteli işler çıkaran arkadaşlarımız var. Şimdi tabii ki de YouTube Türkiye denince akla ilk sıralarda herkesin bildiği isimler geliyor ama ben yeni isimleri de izlemeyi seviyorum. Ya sonuçta herkes 500 binle başlamadı. 1 milyonla başlamadı. Herkes sıfırdan başladı. Oraya kadar bir emek sarf etti. Gecesini gündüzüne kattı. Ama tabii ki de dediğim bir şey var. Bu bir hobidir. İlk baş okul. Bakın ilk baş okul, her zaman okul. Birinci sırada. Çalışıyorsanız çalışmanız birinci sırada. Evliyseniz, aileniz varsa aileniz birinci sırada. Bunlardan sonra bu gelir. Hani ilk videolarımda demiştim ya, bu bir resim yapmak gibi. Ya resmi yaparsınız, çok güzel bir şey çıkar ortaya. Bu da öyle bir şey. Zamanla olacak bir şey. Yani birden güzel bir şey çıkmaz hiçbir zaman ortaya. Siz çalışacaksınız, emek harcayacaksınız. Emeğinizi harcarsanız zaten elbet bakın elbet bir gün alacaksınız. Vazgeçmeden devam edin. Benden size tavsiye. Yani akşamki Galatasaray Bursaspor maçı da herhalde ATV'de. Ben ama Bursa'nın kazanacağına inanıyorum. İnşallah biz kazanırız ama işte yapacak bir şey yok. Yani bu kadro gerçekten Bursa'dan daha üstün olabilir. Kaleniz kötüyse her zaman <laughs> yenilmeye açık bir takımsınız. Kalede Muslera yok. Sinan Bolat var. Bursa'da çok etkili silahları var. Bakalım Allah izin verirse kazanırız. Olmazsa da Bursa'yı tebrik ederiz. Çünkü ben Bursa'ya da birçok defa gittim. Bakın dostlar, Bursa'ya giderseniz yeni yapılan stadı görmenizi isterim. Çünkü inanılmaz bir stat oluyor. Timsah Arena inanılmaz bir stat. Belki de Türkiye'deki en hani görsel açıdan en güzel statların başında gelebilir. Belki en güzel timsah şeklinde. Onun için Bursa'ya gidiyorsanız eğer Timsah Arena'yı görmenizi isterim. Gerçi eski stadı o kadar şey değil yani. Birazcık böyle değişik bir yerde. Hani ben eski stadına da gittim, gördüm. Ama tabii ki de yeni yapılan stadı çok daha müthiş ve güzel. Beşiktaş'ın yapılacak olan stadı da çok güzel. Vodafone Arena. O da inanılmaz güzel. Ama ne zaman bitecek bilmiyorum. Hep bitecek diyorlar da kandırıyorlar. Yapacak bir şey yok. Yani dostlar bu bitecek diyorlar. Mesela iki sezon sonra bitecek diyorlar. O çıkıyor 3 sezon sonra, 4 sezon sonra. Yani ne zaman bitirirlerse artık. Yapacak bir şey yok yani. Mahkumlar. Ama şimdi dostlar şeye de gelelim. Yeni sezonda neler olacak? Şampiyonluk adaylarınız kim? Hani ben size şampiyonluk favorimi söyleyeyim.
Bakın şampiyonluk favorim yeni sezonda Fenerbahçe'dir. Bu sezona başlarken de Fenerbahçe'ydi. Yeni sezona başlarken de Fenerbahçe. Ben bir Galatasaraylı olmama rağmen. Çünkü Fenerbahçe inanılmaz transferler yapacak. Belki de kadroyu 3-4 oyuncu kalıp hepsini yollayacak. Ama Galatasaray öyle değil. Galatasaray olan kadrosunun üstüne takviyeler yapacak. Ha bakın Galatasaray bir adım önde olabilir ama yine hani favori açısından Fenerbahçe favoridir. Ben öyle inanıyorum. Şampiyonlar Ligi'ne katılabilir mi? Yani çıkacak rakibe bağlı. Şimdi çıkıp karşısına Liverpool, Arsenal, gerçi Liverpool katılma öyle üst düzey bir takım çıkarsa çok zor. Ha bakın İstanbul'daki maçlar kolay olabilir. Ama oradaki maçlar zor. Beşiktaş burada iyi oynadı. Değil mi? Burada iyi oynamıştı Arsenal'e karşı. Ama oradaki maçı kaybetti. Önemli olan oradaki maç. Siz buradaki maçı istiyorsanız 3-0 kazanın. Orada 4-0 yani kaybetmeyeceğinizi kim söyleyebilir? Yani onun için iyi transferler yapılması lazım. Yani Galatasaray İbrahimovic diyor bakalım. İbrahimovic gelse inanılmaz bir transfer olur. Belki Türkiye'ye gelen en iyi oyuncu olabilir. Yani Alex tamam herkesin sevdiği Türkiye'ye gelmiş geçmiş en iyi oyunculardan biri ama bence İbrahimovic gelirse Galatasaray 4 yıldız değil 5 yıldızı doğru artık hiç önünde kimse kalamaz. Yani İbrahimovic'in gelmesi de çok yüklü bir fiyata denk geliyormuş. Okudum internette. Bakalım. Yani inşallah herkes iyi transferler yapar. Yine bu sezonki gibi güzel bir sezon olur. Ha, nasıl bir sezon olur? Gidip işte öyle kurşunlanma olayı ya da efendime söyleyeyim birbirine dayak atma, küfürleşme teknik direktörle falan filan olmasın. 3 takım değil bakın 5 takım girsin son haftaya şampiyonluğa. Trabzon ve Bursaspor da girsin. Daha müthiş bir sezon olsun. Böyle Türkiye Ligi artık şey olsun yani İspanya ya da İngiltere'den sonra gelsin ne bileyim. Olamaz mı? Olabilir. Bakalım dostlar. İstiyorsanız bu söyleşimizin sonuna gelelim. Yani aslına bakarsanız bugün ne bahsettik? Spor bahsettik. Yine birazcık YouTube'dan bahsettim. Yavaş yavaş artık video çekmeye başlayacağım. Eminim ki sizler de çok eğleneceksiniz benimle. Bitirelim dostlar artık bu söyleşiyi. Yani inşallah bugünkü maçı kazanırız. Ve ben de çok mutlu olurum bütün Galatasaraylar gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.